Bugün burada hakikaten çok feci bir kalabalık var. Sen böyle bir şey gördün mü Hacı abi?
Beyaz Show'un bu haftaki konukları sınav filmi oyuncuları olduğu için onunla ilgili arkadaşlar röportaj hazırlamışlar.
Ortalık berbat halde vallahi.
İstersen onları izleyelim. Daha sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim diyorum ben. Eğer izin verirsen canım.
Filmi yemek yemek kadar sevdim, hoşuma gitti. Okul yıllarıma götürdü tabii beni. Zamanla çok kopya çekerdim de tabii mezun olduktan sonra tövbe ettim, bıraktım o işleri ben.
Filmi izledim. Film gayet iyi, hoş da tabii bitmesine yakın birazcık mahcubiyet oldu bende. Yüzüm kızarmaya falan başladı. Bunun nedeni de daha önce Ömer Faruk abi bana bir Titanic'ten sonra film teklifi yapmıştı. Derin Su isminde olacak, içinde gemiler falan olacak demişti. Ben de bırak abi dedim, Titanic'ten sonra gemiye binmeyi bile bıraktım. Gemili filmde oynamam demiştim ama filmi görünce mahcup oldum. Hakikaten iyi iş çıkarmış, tebrik ediyorum burada.
Film bütünüyle güzeldi ancak henüz seyretme fırsatı bulamadım. Baldızım beni buraya kolumdan tuttu, sürüdü getirdi. Ne yapalım, sınav yaşım geçti benim.
Ne sebep ne de sürü?
<laughs> Sebep Kadir Çöpdemir'in hayranıymış, o yüzden ben de yanına geldim. Ne yapalım, mecbursun.
Film iyi olmuş, hoş olmuş ama velev ki beğenmediğimi söylesem buradan Beyaz Show'da yayınlayabilecek misiniz? O benim için önemli olan bu. O cesareti gösterecek misiniz, gösteremeyecek misiniz?
Filmdeki Okan Bayülgen'i eskiden tanıyorum. Abimin bacanağıyla Fransa'da aynı okulda okumuşlar. Oradan tanıyorum. Onun haricinde filmin ismini bana Şınav olarak söylemişlerdi. Şınav filmi Van Damme oynuyor falan diye. Ben biraz daha aksiyon filmi sanıyordum. Fakat sınavla ilgili olunca tabii o da beni şaşırttı.
Sınav filmi vesilesiyle de buradan bütün öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve kendilerine bir şiir armağan etmek istiyorum. Öğretmenim, öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana kıtasıyla da bitirmek istiyorum sözlerimi.